Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Goley'de Joy para kasmayı öğreteceğim. İlk önce internetimize giriyoruz. Buradan Joy Game yazıyoruz. Joy Game'e giriyoruz. Bedavaya giriyoruz. Ama ilk önce hesabınızı açmış olmanız lazım. Daha sonra Supersonic A D S'ye basıyoruz. Buradan izliyoruz. Ve Joy paramız geliyor öylece. Benden bu kadar arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.